وأقيموا الوزن بالقسط.
Almanya'nın Köln şehrinde düzenlenen otuz üçüncü Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nda on on üç yaş kategorisi birincisi olan Halil İbrahim Soydemir, T R T Çocuk'ta yayınlanan Haberin Olsun programına konuk oldu. Çarşamba günü saat on dokuz ellide gerçekleştirilen canlı yayında Halil İbrahim hafızlık süreci ve katıldığı yarışmayla ilgili bilgi verdi.
Ben beşinci sınıfa gidiyorum ve aynı zamanda hafızlık eğitimi alıyorum. Ee, otuz üçüncü Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nda ise on on üç yaş kategorisinde Avrupa birincisi oldum.
Yaklaşık üç buçuk yıldır hafızlık eğitimi gördüğünü söyleyen Soydemir, sürecin kendisini hiç zorlamadığını söyledi.
Peki zor mu? Var mı böyle zorluklar?
Var ama e, ben tabii ki de Elif B'den başladığım için e, çok kolay e, olmuştu başlamam. Ondan sonra e, sureler ezberliye ezberliye böyle devam etti. Çok kolaylaştı yani.
Halil İbrahim büyüyünce hafız bir pilot olmak istediğini de sözlerine ekledi.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun Halil İbrahim?
Ben büyüyünce bir hafız ve pilot olmak istiyorum.
Hafızlığına devam eden Halil İbrahim'in babası Zekeriya Soydemir de oğlunun başarısından dolayı gururlandığını ifade etti.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları'nın otuz üçüncüsünü düzenlemiş olduğu Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nda küçükler kategorisinde birinci olan Halil İbrahim Soydemir oğlumuzdan dolayı çok mutlu olduk, gururlandık.
İslam Toplumu Milli Görüş İrşat Başkanlığı tarafından düzenlenen otuz üçüncü Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nda bu yıl on on üç yaş grubunda Kuzey Ruhr bölgesinden Halil İbrahim Soydemir, on dört on sekiz yaş grubundaysa Hannover bölgesinden katılan Muhammed Enes Kıdık birinci olmaya hak kazanmıştı.
on on üç yaş grubunun birincisini ilan ediyorum. Kuzey Ruhr Halil İbrahim Soydemir iki yüz yetmiş üç puanla on on üç yaş grubunun birincisi olmuştur.